ÖABT sınavına hazırlanan arkadaşlarım merhabalar. Ee, biliyorum artık çok sıkıldın, canın hiç çalışmak istemiyor. Ee, bırakmak istiyorsun, bugün de gezmek istiyorsun. Ama çok az bir zaman kaldı, o yüzden direnmen gerekiyor. Çok uzun bir yoldan geldik seninle. Çok emek harcadık, çok yıkıldık, düştük, kalktık, yol aldık ve son günler. Senden ricam artık sadece eksik konularına odaklan. Ee, eksik konularını bitirmeye çalış, son konularını bitirmeye çalış. Çıkmış sorular. Arkadaşlar çıkmış sorular senin için çok kıymetli. Çıkmış soruları lütfen çözümlü videolarla izle, bir tur izle. Daha sonra da kendin lütfen kendin ellerinle çıkmış soruları çöz. Ve orada çıkan eksik bilgilerini lütfen çok hızlı yeniden analiz et. Ee, canın kitap bile açmak istemiyor. Analiz bile etmek istemiyor. Ama az kaldı ve yüzde elli etkili bir sınavımız var. Ve diyeceksin ki hocam ilk sınavım da çok parlak geçmedi. Unutma, bu sınav yüzde elli etkili ve her şeyi değiştirebilir. Senden ricam sık dişlerini, birazcık daha dayan. Hocam diş kalmadı. Kalacak bak, çok güzel günler gelecek. Dikkatli ol. Ee, bu zamanı lütfen çok kıymetli değerlendir. Günün güzel ve huzurlu geçsin arkadaşım. Başarılar diliyorum.